Torba yasasına hayır. Torba yasasına hayır.
Mensupları. on gün önce açıklamamızı sonlandırırken ne demiştik? Bu düzenlemeye karşı yanıtımız mücadele olacak demiştik. Arkadaşlar, dediğimiz gibi mücadelemizi büyütüyoruz. Adına istihdam paketi dedikleri esnekleştirme, kuralsızlaştırma, güvensizleştirme, yani kısacası köleleştirme paketine karşı sesimizi bugün daha güçlü bir şekilde yükseltiyoruz. Çünkü bu köleleştirme paketine karşı sürdürdüğümüz mücadelede artık yalnız olmadığımızı biliyoruz. İki gün önce Hak İş ve DİSK'le ortak açıklama yaptık. Esnek çalışmaya hayır dedik. Yaptığımız ortak açıklamayla Türkiye işçi sınıfının temel hakları söz konusu olduğunda işçi sınıfının nasıl bir arada ve dayanışma içinde bir araya geldiğini gösterdik. Bu düzenlemeyi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirenlere, getirilmesine sebep olanlara buradan tekrar sesleniyoruz. Gelin bu yanlıştan vazgeçin. Vazgeçin ki arkanızda kötü bir miras bırakmayın. Vazgeçin ki emekçiler adlarınızı duyduğunda, yüzlerinizi gördüğünde size saygı göstersin. Vazgeçin ki zaten emekçilerin sahip olduğu onlarca derdine bir dert daha eklenmesin. Değerli arkadaşlar, salgınla, geçim sıkıntısıyla, işsizlikle, doğal afetlerle başa çıkmaya çalışan emekçileri daha fazla germeyin. Sizin derdiniz gerçekten salgın koşullarıyla istihdamı arttırmak mı? O zaman gelin enerjinizi kayıt dışı çalışmayı ortadan kaldırmak için harcayın. Gerçekten salgın döneminde emekçileri mi düşünüyorsunuz? O zaman onların istekleri dışında ücretsiz izine çıkarılmalarını engelleyin. Ücretsiz izine çıkarılan bir emekçinin ailesiyle birlikte günlük otuz dokuz T L ile yaşayabildiğini hayal edin.
Hayal edin ki yaptığınız yanlışların farkına varın. Değerli arkadaşlar, bizler derdimizi anlatmada, anlatmaktan usandık. Ancak onlar bizlere yeni dertler üretmekten usanmadılar. Ama bizlerin mücadeleden vazgeçeceğini mi sanıyorlar? Eğer öyle sanıyorlarsa bizi tanımıyorlar. Bizler mücadeleden vazgeçmeyiz. Ama bugün, ama yarın bunun hesabını sorarız. Bugün ülke genelinde basın açıklamaları ve alkışlarla bu paketi protesto ederek ilk mesajımızı veriyoruz. Mesajımızın alınacağını ümit ediyoruz. Bu köleleştirme paketi geri çekilmezse neler yapabileceğimizi herkese gösteririz. Böyle bir düzenlemeye karşı çıkmazsak hem kendimize hem de çocuklarımıza çok büyük kötülük yapmış oluruz. Bu mücadele çocuklarımıza mutlu bir gelecek, insanca yaşayacağı iş şartlarını sağlamak içindir. Yaşasın mücadelemiz, yaşasın dayanışmamız, yaşasın Türk İş, yaşasın ekmek, barış, özgürlük mücadelemiz. Değerli basın mensupları, değerli arkadaşlar, bundan sonraki eylemlerimizin diğer bir aşaması iş yerlerimizde olmaya başlayacaktır. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bitirdiniz. Konuşmamıza başlamadan önce bu vatan için, bu bayrak için bedel ödeyen, şehit düşen bütün şehitlerimize, güvenlik güçlerimize ve en son İzmir'de vefat eden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, kederli ailelerine başsağlığı diliyorum. Ve bu arkadaşlarımız için, canlarımız için bir dakika saygı duruşu yapıyoruz. Bir, iki.